Bir silgi gibi tükendim ben. Başkalarının yaptıklarını silmeye çalıştım. Mürekkeple yazmışlar oysa. Ben kurşun kalem silgisiydim. Azaldığımla kaldım. Oğuz Atay'ın meşhur eseri Tutunamayanlara ait bu pasaj. Hayata tutunamayan, yenilmeye mahkum, yalnız insanların romanına. Atay bu ilk romanıyla kalıpları yıkar. Ancak her ilkin zorluğunu kendisi de tadacaktır. Evet, eski defterleri açıyoruz. Oğuz Atay bin dokuz yüz altmış sekizde yazmaya başlar Tutunamayanları. Yakın çevresi hariç kimseye de duyuramaz. otuz dört yaşına kadar edebi gücünü içinde saklayan Atay, coşkuyla zihnindeki tüm karakterleri açığa çıkarır.
Bildiğiniz gibi Halit Ziya hep kırık hayatları anlatmıştır. Yani benim bugünkü deyimimle tutunamayanları anlatmıştır. Hayata tutunamayan, hayat karşısında genellikle hayal kırıklıklarına uğrayan insanların dramını vermiştir. Bu yönden kendi duyarlılığıma Halit Ziya'yı çok yakın buluyorum.
Taslak oluştuğunda ilk okuyanlardan biri yakın arkadaşlarından Vüsat Bener olur. Üstelik Bener, Süleyman Kargı karakteriyle de boy gösterir romanda. Dostu oldukça hacimli olan bu eserde yeniliğin cesaretini açıkça gördüğünü ancak biraz daha kısaltması gerektiğini söyler. T R T Kültür Sanat ve Bilim Ödülleri yarışmasına katılmayı düşünen Atay, arkadaşının önerisi üzerine kitabı kısaltır. otuz bir Ekim'de de yarışmaya gönderir. Ancak bir korkusu vardır. Tanınmamış bir yazarın oldukça hacimli eserinin jüri üyeleri tarafından okunmaması. Yakın arkadaşı Cevat Çapan'a bu endişesini açar. Edebiyatçı çevresi geniş olan Çapan, jüri üyelerinin dikkatini çekerek önyargısızca okunmasında yardımcı olur. Yarışmaya bu denli önem vermesinin nedeni eserin basım sürecinin kolaylaştıracağını düşünmesidir. Çünkü Tutunamayanlar alışılmışın dışında bir eser olduğundan yayın evleri basmaya yanaşmayabilirdi. Ancak yarışmada birinci çıkmaz. Sadece başarı ödülleri verilir. Oğuz Atay'la beraber aralarında Fakir Baykurt, Tarık Buğra gibi isimlerin de yer aldığı yedi eser sahibi daha bu ödüle layık görülür. Ne yazık ki yarışmadan sonra yayın evlerinden beklediği ilgiyi bulamaz. Tam ümidini yitirmeye başladığında bir yayın evi sahibinden teklif gelir. Hayati asıl yazıcıdır bu. Gazetede yarışmanın haberini okuduktan sonra Oğuz Atay'ın eserini merak eder. Kitabı bulduktan sonra geceleri üçe dörde kadar okuyarak bitirir. Sonrasında ilk iş yazara ulaşır. Ancak asıl yazıcının bir şartı vardır. Maddi yönden güçlü olmadığı ve eserin de oldukça hacimli olmasından dolayı ikiye bölerek yayınlanmasını teklif eder. Oğuz Atay'ın kabulü üzerine ilk bölüm bin dokuz yüz yetmiş birin Aralık ayında, ikinci cildi de ertesi yıl yayınlanır.
Ne yazık ki beklenen etkiyi yaratmaz. Uzun vadede ilk cildin bir kısmı satsa da ikinci cilt depolarda olduğu gibi durur. Başta Atay'a kendini sorgulatacak kadar az ilgi gören ve olumsuz eleştirilere maruz kalan Tutunamayanlar yazarın vefatından sonra epey ünlenir. İlk baskısından tam on iki yıl sonra tekrar basılır ve modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri haline gelir. Belki de bu anlaşılmazlıktan dolayıdır "Ben buradayım sevgili okuyucum, sen neredesin acaba?" diye okurlarına seslenmesi. Peki bu anlaşılmazlık için siz ne dersiniz? Eski Defterlerin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.